Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkın'ımızdan yepyeni görüntülerimiz geldi. Yalı Çapkın'ından yepyeni fotoğraflarımız herkesi şok etti. Seyran'la Ferit'in hiç görmediğiniz şaşırtan fotoğrafı herkesi şok etti. Seyran ve Ferit boşanmaya kararlı. Neler olacak? Halis Ağa buna izin verecek mi? Herkesi sarsan yepyeni fotoğrafları sizlere de bölüşmekteyim. Yalı Çapkını'nın şaşırtan fotoğrafları sizlere de sunuyorum. Neler oluyor dizimizin en önemli fotoğraflarını sizlerle de bölüştüğüm kanalıma keşfedip abone olursunuzsa sevinirim. İyi seyirler arkadaşlar.